Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bu videoda da yüksek öz yeterliliğe sahip bireyleri konuşacağız. Peki nasıl özellikler olurlar? Hadi bakalım biraz konuşalım. Öncelikle zoru severler. Çünkü zoru başarmayı, o gerekli azim onlarda var. Zoru başarabilirim, ne olursa olsun onun üstesinden gelebilirim diye düşünürler. Gerek sosyal hayat, gerek iş hayatı fazlasıyla problemler, sorunlar ve dinamik karmaşık yapıya sahip. Ve tabii ki biz kişilerin inisiyatifi dışında da pek çok gerçekleşen parametre var. Kuşkusuz gerek sosyal yaşantımızda gerek iş hayatında. İş hayatında bu çok daha fazla, daha da dinamik bir yapıdayız. Çünkü bireysel hayatlarımızı biraz daha inisiyatifini ve yönetmek nispeten bizim elimizde. Ama iş hayatında pek böyle olmuyor durum. Peki yüksek öz yeterliliğe sahip bireyler bu durumda ne yapar? Problemleri ve olan güçlükleri aslında fazlasıyla doğal karşılarlar. Bunlar oldu evet ama ben bunu nasıl çözebilirim der. Pes etmez, o zorluklarla mücadele eder, üstüne üstüne gider ve o zoru da başarır. Yani aslında kendine olan inancı ve yargısı da çok çok yüksek bireylerdir. Yüksek öz yeterliliği olan bireyler. Daha az streslidir çünkü kendine inandığı için başarabileceğini, üstesinden gelebileceğini fazlasıyla iyi bir şekilde bilir. Dayanıklıdır, psikolojik dayanıklılık olarak fazlasıyla iyidir. Israrcıdır, öyle hemen pes etmez. Zoru sever dedim ya, pes etmediği gibi de ısrarcıdır. Yapana kadar, iyi, başarılı sonuçlar elde edene kadar ve başarılı sonuçlar alana kadar denemeye devam eder. Riskini de alır ama temkinli riskler alan bireylerdir. İş stresi daha azdır. Tükenmişlik ve kaygı seviyeleri de çok daha düşüktür yüksek öz yeterliliğe sahip bireylerde. Sağlıkla kalın. Yüksek öz yeterliliğiniz olduğu günler dilerim.